Arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu çok kısa bir video olacak. Çünkü şey, bir arkadaşım tanıtmak için geldim. Artık videolarda yanıma bu arkadaşım gelebilir. Bir dakika, bir bulabilsem. Nereye girdin ya? Burada galiba. Ya yok. Bir dakika, bir çağırayım. Hmm. Bir. Heh. Arkadaşlar, bu yeni arkadaşım. Adı Ömer. Hesabının ismi sorarsanız, istek falan atmak isterseniz Ömer Art Omar Alt Pro bin iki yüz doksan dokuz, istek atmak isterseniz diye. Bir de yeni bir daha gelecek İbrahim diye yakında. O onunla onu da başka bir videoda tanıtırım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.